Destan dizisi oyuncularının gerçek hayatlarına kısa bir bakış atacağımız videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. 18 Mayıs 1994 İstanbul doğumlu olan Ebru Şahin, İstanbul Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesinden mezun oldu. Bugüne kadar Savaşçı, İstanbullu Gelin, Yasak Elma gibi pek çok dizide rol alan güzel oyuncu, ilk olarak Hercai dizisinde başrol oynadı. Destan'ın Batugan'ı Edip Tepeli, 18 Nisan 1989 İzmir doğumludur. Sefir'in Kızı dizisindeki Kavruk karakteriyle dikkatleri üzerine çekmeyi başaran oyuncu, evli ve bir çocuk babasıdır. 1975 yılında Kerkük'te dünyaya gelen Selim Bayraktar, Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünden mezundur. İlk televizyon deneyimi Köprü dizisinde canlandırdığı Erdal karakteri olmuştur. Muhteşem Yüzyıl dizisindeki Sümbül Ağa karakteriyle ismini duyurmayı başaran deneyimli oyuncu, Ufak Tefek Cinayetler, Zümrüdü Anka, Vahşi Şeyler gibi pek çok dizide rol almıştır. 38 yaşındaki güzel oyuncu Başakşehir Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunudur. Bir dönem profesyonel olarak voleybolda oynayan Deniz Barut, Star TV'de haber, spor ve lifestyle sunuculuğu da yaptı. Arjantinli bir anne ile Türk bir babanın oğlu olarak Arjantin'de doğdu. 6 yaşındayken Türkiye'ye gelen oyuncu lise yıllarından itibaren tiyatroyla ilgilenmektedir. Yazıturo filmiyle ilk kez izleyici karşısına çıkan başarılı oyuncu bu filmde canlandırdığı Teoman karakteriyle büyük beğeni topladı. Eyvah Eyvah serisinde de rol alan oyuncu Binbir Gece, Güneşin Kızları, Vatanım Sensin, Avlu, Kuruluş Osman gibi birçok dizide rol almıştır. 4 Kasım 1980 Düzce doğumlu olan oyuncu Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümü mezunudur. Çemberimde Gül Oya dizisinde canlandırdığı Korkut karakteriyle dizi serüvenine başlayan oyuncu Hatırla Sevgili, Asi, Ezel, Tatar Ramazan gibi birçok dizide rol almıştır. Poyraz Karayel dizisinde hayat verdiği Sefer Kılıçaslan karakteriyle adını geniş kitlelere duyurmayı başarmıştır. İpek Karapınar 1984 İstanbul doğumludur. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde keman eğitimi alan deneyimli oyuncu kariyerine Köprü dizisinde canlandırdığı Aslı Yazıcı rolüyle başlamıştır. Kurtlar Vadisi Pusu izleyicileri onu İskender'in kızını canlandırdığı Funda karakteriyle de hatırlayacaklardır. Küçük Sırlar, Ustura Kemal, Kırgın Çiçekler, Nöbet gibi pek çok dizide rol almıştır.